Merhaba, Barkın Bayoğlu'nun vefatının 7. yılında kabri başında toplandık ve bugün onunla ilgili birkaç soru soracağız buraya gelenlere. Altın Elbiseli Adam kanalının bir yeni videosunu bu şekilde bir anı videosu olarak oluşturmaya çalıştık. Umarım siz de hala tekeriniz düz basacak şekilde yolculuklarınıza devam ediyorsunuzdur. Buyurun sorulara geçelim. Altın Elbiseli Adam dendiğinde aklına ilk ne geliyor?
Bize öğrettikleri, bize bıraktıkları, verdiği çok adı üstünde altın değerinde bilgiler geliyor. Güzel bir hayat hikayesi geliyor diyeyim.
İlk ne geliyor? Tek teker yapışı geliyor.
Altın Elbiseli Adamı duyduğumda aklıma ilk motosikletçilerin öncülüğü geliyor. Motosikletlere ve gerekli sürücülere, gerekliyse motosiklet sürmeyen kişilere verdiği dersler geliyor işin açıkçası.
Baba geliyor ya biraz. Bize böyle babalık, abilik, çünkü yaş biraz daha ufaktı, gençti bizde. Bir baba olarak gördük ya. Bir abi olarak, baba olarak, arkadaş olarak bize çok yakın yani videolarını izledikçe hani yanındaymış gibi hissediyoruz. O kadar samimi, o kadar içten. O yüzden bir abi, bir baba gibi görüyorum yani.
Gelen şey Altın Elbiseli Adamın bir öğretmen oldu. Çünkü bizim için gerçekten öğretmendi. Motor sürmeyi ondan öğrendik.
Allah bir babadır bizim için. Motorcuların babası.
Aslında bizim için hayati bilgiler geliyor ilk başta. Samimiyetiyle hepimize kattığı kıymetli dersler.
Benim için bir sözü geliyor. O da şu, her zaman gidecek daha fazla yol vardır. Yani her alanda kullanabiliyorum bunu.
Abi Altın Elbiseli Adamı duyduğumda aklıma kaliteli bir topluluk geliyor. Kaliteli motorculardan iyi yetişmiş. Ya buna kabile de diyebilirsin, topluluk da diyebilirsin. O 2010 ile 2017 arasında yetişen nesil var ya, ben Altın Elbiseli Adam nesli olarak nitelendiriyorum. Çok iyiydi. Sonradan işin tadı tuzu çok kaçtı ama benim hep o zamanlar geliyor aklıma Altın Elbiseli Adam dediğin zaman.
Barkın abi geliyor ve çok kaliteli bir motorcu geliyor. Ailemiz, kabilemiz geliyor.
Aklıma ilk ne geliyor? Şöyle söyleyeyim. Kendisinin bana idol oluşu geliyor. Her zaman kendisini bir abim olarak görmüşümdür.
Ya inanın duygularımı anlatamayacağım bir şekilde hissediyorum onu. Sadece iki teker diyebilirim. Güvenlik, eğlence ve Her şey diyebilirim. Motosikletle alakalı her şey.
Aklıma ölümsüz olduğu geliyor.
Motosiklet geliyor aklıma. Motosiklet duayeni olarak böyle betimleyebilirim.
Aklıma ilk bir abi samimiyeti. Aklıma ilk o geliyor.
Valla gazlamak geliyor benim aklıma sürekli. Senin?
Benim aklıma motor geliyor direkt.
Aklıma motor sevdası geliyor. Ben motor alalı yaklaşık bir ay oldu. Çevremdeki herkes bu konuda tedirgindi. Alma, kaza riski çok yüksek, ortalık manyak kaynıyor. Ama Barkın abi sayesinde motorun güzelliğine, güzel taraflarına daha çok ısındım. O sevgiyi ondan aldım diyebilirim.
Aklıma ilk motosiklet kültürü geliyor. Motosikletin Atatürk'ü geliyor.
Barkın Bayoğlu'na nasıl hitap edersin?
Babuş.
Ben Zorgan abi diyordum.
Babuş derdik.
Babuş diye hitap ederim.
Ben direkt altın elbiseli adam diyorum.
Babamız.
Barkın abi diyoruz.
Abim diye hitap ediyorum.
Abi olarak hitap ediyorum.
Babuş.
Babuş.
Kabile reisi diyebiliriz.
Ben Barkın abi diyordum, evet.
Altın elbiseli adamdan ilk nasıl haberdar oldun?
Motosiklete ilk başladığım zaman fren yapmayı bilmiyorduk. Belli temel bilgilere erişmek için YouTube'a yazdığımda Barkın abinin videoları çıkmıştı. O şekilde öğrenmiş, tanışmış oldum.
İlk Bilgi Üniversitesi'ndeki bir toplantı yapılmıştı. Orada tanışmıştım. Ben de Ducati Multistrada almıştım. Öyle bir muhabbetle başladık.
Motosiklete başlamak istiyordum. Küçüklükten beri hayalimdi. İşin açıkçası motosiklete başlarken tabii ki vites değiştirme olayını biliyorduk. Barkın abinin o videoları paylaştığını biliyordum ve ilk videosu oydu. Deneyimlediğim.
Çok önceden motosiklet videosu çeken zaten kimse yoktu. Motosiklet yazdığınızda bile zaten altın elbiseli adam çıkıyordu. İsmiyle, anlatışıyla, aksanıyla ve komedisiyle zaten hani gönlümüzde taht kurmuştu. Öyle başladık.
Benim babam da motorcuydu. Ondan öyle o şekilde Barkın abi öğrendim.
Aslında motorcu arkadaşlarımızla tabii ilk önce öğrendik. Videolarını izlerken bu nedir bu nedir diye tabii daha yaşadığı dönemlerde kendisi aramızdayken bizi de motoru aslında öyle alıştırmış oldu. Tabii çok kısa süre içerisinde böyle çok kısa bir tanıma fırsatımız oldu. Ardından üzücü haberini almıştık. Sonra iyice bağlandık zaten. Pek çok yerde hayatımızı kurtardı aslında.
2017 yılında algoritmada gezerken birazcık da hani o zaman motorlarla ilgilenirken Barkın abiyi gördüm. Ve serileri çok hoşuma gitti. Zaten vefat etmeden biraz öncesiydi. 1-2 ay öncesiydi. Böyle keşfettim yani Barkın abi. Sonra videoları çok hoşuma gidince yıllarca izledim.
MT-25 almaya karar verdim ve MT-25 ile genç Böyle fırlama bir tip vardı tabiri caizse. O kılığa girip bir... Aynen. <laughs> Onu söylemek istemedim çok. Öyle bir kılığa girmişti ve bu benim çok hoşuma gitmişti. Çok komik bir videoydu. Çok hoşuma gitmişti. O zaman kendime söz vermiştim. Bir MT-25 alıp onun gibi custom bir şey yapıp vlog çekmeye karar verdim.
Araştıraraktan buldum. YouTube'dan ilk temasım oldu.
Motor almaya karar verdim ve scooter'la motora başlamak diye bir şey yazdım YouTube'a. Önüme çıkan ilk video onun videosuydu. Böyle izlemeye başladım bir anda. Sonra arkası geldi.
Hayatımın çok sıkıcı bir döneminde motosiklet kullanmaya karar vermeden önce, yani hiç aklımda yoktu öyle söyleyeyim. Bir gece otururken böyle motosiklette tek teker videosunu gördüm. Ya dedim hani şu şeylere bak, insanlara neler öğretiyorlar, motosiklette tek teker yapmayı mı öğretiyorlar diyerek açtım videoyu. Sonra çok sevdim. Ertesi gün motosiklet almaya karar verdim. <laughs> Sabaha kadar çoğu videosunu izledikten sonra motosiklet almaya karar verdim. Öyle onun sayesinde başladım diyebilirim yani.
Yani tabii herkesin genelde yaşadığı şey benim de başıma geldi. İşte bir motosiklet araştırıyorsunuz. Sonra o motosikletle ilgili işte bilgiler toplamaya çalışıyorsunuz. YouTube'da işte o zamanlar Instagram falan yok. Facebook var, YouTube var. Benim karşıma YouTube'da çıktı. Çok kısaydı ama yani o kadar büyük bir etki yaratmamıştı. Sonra ben Turkcell'de çalışıyordum ve bir anda karşımda gördüm kendisini. Ya dedim Barkın abi. Babuş dedi, böyle döndü. Çok samimi yaklaştı. İlk defa gördüğü biriydim. Bir ihtiyacı için gelmişti Turkcell'e ve yardımcı oldum. Kanyon Turkcell'e gelmişti o zaman. Yardımcı olmuştum falan. Orada bir samimiyetimiz oldu ve artık bundan sonraki bütün hayatımda benim için ailemden bile neredeyse önce gelen bir insan.
İlk izlediğin Barkın Bayoğlu videosu nedir?
MT-25.
Motosiklette fren yapmak.
Suzuki GSX-R videosu vardı onun. Deliriyordu falan o video.
Vites değiştirme ve motosikleti nasıl kaldırabiliriz yokuşta?
Yokuşta kalkış <laughs> videosu, evet.
CBR 1000 videosu vardı böyle güzel kurgularıyla. O çok aklımda kalmış. Muhtemelen ilk videosu oydu.
Tek teker eğitimi videosunu izlemiştim.
Peru, Machu Picchu.
Scooter ile başlamak olarak videosunu açmıştım. Motosiklete nasıl başlanır diye bir videosu vardı. O video beni çok etkilemişti. O şekilde kendisini izlemeye başladım.
Motosiklette tek teker.
İlk CBR 250 videosunu izledim.
İlk bu kafasından bir kilometre hesabı yaptığı bir video vardı. Gençlerin giderken ne kadar hız yapıyorum, ne kadar sürat yapıyorum göstergeye bakıp kafayı indirmekle alakalı. Orada 250 kilometre bölü saatle giderken işte saatte 60 diyor. Sonra hatta 70 metre, saniyede 70 metre falan gidiyorsun diyor. Ondan sonra püf diye bir şeyi var. O videosu çok etkilemişti.
Frenle alakalı anlatıyordu.
Doğru frenleme.
Doğru frenleme tekniğini anlatıyordu. İşte biz sahilde, hatta sahilde motor kullanmamamız gerektiğini öğütlüyordu. İşte limon sıkar gibi diyordu.
En son hangi Altın Elbiseli Adam videosunu seyrettin?
Son canlı yayın olması lazım.
En son izlediğim video Hayabusa videosu. Benim nişanlım Hayabusa çok istiyor. Boyu çok kısa. Nasıl sürmesi gerektiğini bilmiyor. O yüzden Hayabusa'yı da çok sevdiği için her seferinde onu açıp Hayabusa'yı daha böyle detaylı detaylı bilmek, görmek istiyorum.
Eğitim kurumundaki bir toplaşma, bir söyleşi videosu var Facebook'ta. Yakın zamanda da paylaştım zaten. En son orada izledim. Çünkü şu anda ya bir arkadaşım orada eğitim görüyor ve oraya her gittiğimde ne yazık ki o akşamı hatırlıyorum. O akşam ben de oradaydım. Her tarafa baktığımda içim cız ediyordu. Yani sanki bir yerlerden çıkıp gelecekmiş gibi. En son o videosunu izledim, evet.
En son izlediğim Zorgan abi.
CBR'la yemeğe çıktığı videosunu izledim.
Hayabusa videosu en son attıklarından böyle. Hani bir daha geçtim böyle.
KTM'nin tanıtım videosunu izlemiştim.
Zannedersem fren yapmak videosunu
Aynen öyle. Onu izlemiştik.
Viraj videosunu izledim.
Gelmeden önce MT-9 videosunu izledim.
En son hangisini izledim? H2 tanıtım videosu olabilir. Çok hitap etmişti bana. Onu açıp izlemiştim.
En son H2.
Beraber izledik.
En sevdiğin Altın Elbiseli Adam videosu hangisi?
MT-25 videosu.
En sevdiğim videosu Hayabusa tanıtım videosu.
1299 Panigale videosu nefisti. Ona bayılıyorum.
En sevdiğim video yine motor inceleme videolarıydı. Çünkü çok özenirdim o yaşlarda motosikletlere ve benim olması için çalışmaya başladığım dönemlerde hangisini almak istediğimde kararsız kaldığımda o videoları izliyordum ve onları çok seviyordum.
Benim zannedersem yine hafızamda o kaldığı için CBR videosu olacaktır. Aşk başlıyor dediği nokta.
Benim de en başta söylediğim o bahsettiğim sözü kullandığı her zaman gidecek daha fazla yol vardır videosu. O.
Peru videosunun sonu.
Tek teker videosu.
Tek teker nasıl yapılır videosu.
Hayabusa videosu.
Sevmediğin, keşke bunu hiç çekmeseydi, hiç yayınlamasaydı dediğin Altın Elbiseli Adam videosu var mı?
Yok.
Sevmediğim videosu pek yok ya. Hepsini böyle bekliyordum yani çıksın diye.
Sevmediğim yok.
Yok, hayır.
Mümkün değil.
Asla.
Hayır, yok.
Sevmediğim hiçbir videosu yok.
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 Yok, kesinlikle.
Son videosu, son çektiği videosu çünkü son videosu.
Unutamadığın bir Altın Elbiseli Adam repliği söyler misin?
Ayıp olur mu ama angut gibi, dalayarak gibi demesiydi büyük ihtimalle.
Hayatta kalın, daima motorunuzu sürün.
Hayatta kalın ve daima motosiklet sürün.
Hayatta kalın, bir ömür boyu motosiklet kullanın.
Çok dara düştüğüm zamanlarda hep kulağımda çınlanır. Her zaman gidilecek daha fazla yol var diye. Gerçekten de çok faydasını gördüğüm bir sözdür yani.
Daima motosiklet sürün.
Gaz kesmeden.
Daima gaz kesmeden yola devam.
Hayatta kalın ve bir ömür boyu motosiklet sürün. Ve şeyi de çok kullanırım yani. Deneyin, belki de çok seveceksiniz derdim.
<laughs> Evet, doğru.
Her şeyinden sonra. Onu çok kullanırım yani.
Gaz kesmeden devam edin.
Gidecek hep daha fazla yol var.
Barkın Bayoğlu bu videoyu izliyor olsaydı ona ne demek isterdin?
Neden bu kadar erken gittin derdim.
Sen rahat uyu, biz öğreteceğiz derdim.
Vallahi çok özledim kendisini.
İyi ki varsın demek isterdim. Hayatımıza çok şeyler kattı çünkü.
Birini geri getirme şansı verseler bana, ben o hakkı sende kullanırdım.
Takip ediyoruz şef derdik.
Hayat kurtardığın için teşekkür ederim derdim.
Onu çok seviyoruz, çok özlüyoruz.
Açıkla verdim abi. Nasıl oldu bu iş?
Onu çok sevdiğimi söylerim. Babamın da onu çok sevdiğini söylerim.
O bana hani bu sevgiyi aşıladı. O yüzden ona çok teşekkür ederim.
Seni hiçbir zaman unutmayacağımı, her zaman seni kalbimde yaşatacağımı, hep seninle olacağımı söylerdim.
Bir ömür boyu motor sürmeye devam edeceğiz. Bayrağını devralmaya çalışıyoruz elimizden geldiğince.
Seni çok seviyoruz.
Yani teşekkür ederim. Çok şey kattı bize. Çok şey bıraktı.
Hadi babuş gazlayalım.